Merhabalar. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, okulların açılması ve sınavların yapılmasıyla ilgili C N N Türk canlı yayınında çok önemli açıklamalar yaptı. Şimdi bu açıklamaların detaylarını sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı web sitesinden bir haber paylaştı. Biz bunu kanalımızdan da sizlere duyurduk. bir Mart Pazartesi günü yapılacak sınavlar ve açılacak okullar bir günlüğüne ertelendi. iki Mart'tan itibaren sınavların yapılmasına ve okulların açılmasına başlanacak dendi. Ancak bir şartla. Nedir o şart? Milli Eğitim Bakanı dedi ki pazartesi günü kabine toplantısında bir karar alacağız okulların açılmasıyla ilgili dedi. Sını-, kısıtlamaların gevşemesiyle ilgili Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir çalışma var dedi. Bu çalışma ne? Şu görmüş olduğunuz harita. Şu görmüş olduğunuz liste daha doğrusu. Milli Eğitim Bakanı dedi ki bu liste her hafta yayınlanacak dedi. Burada kırmızı liste, sa-, turuncu liste, sarı ve mavi liste diye. Ne demek? Yüksek riskli, orta riskli, düşük riskli diye bunları zaten biliyorsunuz. Daha önceki yayınlarımızda sizlere söylemiştik. Ve bundan sonra valiler okulların açılmasıyla ilgili ve sınavların yapılmasıyla ilgili erteleme kararı alabilecek dedi bu listeye göre. Bu liste pazartesi günü güncellenecek ve valilikler, il hıfzı sıhha kurulları buradaki kırmızı iller, turuncu illere göre bazı formüller çerçevesinde okulların açılmasını ve sınavların yapılmasını erteleyecek. Milli Eğitim Bakanı sınavların tamamen iptal edilip edilmeyeceği ile ilgili de önemli açıklamalar yaptı. Dedi ki biz ilkokul ve ortaokullarda sınavları iptal etme yönünde bir kararımız var. Ancak liselerle ilgili bu sınavları kesinlikle iptal etmeyi düşünmüyoruz dedi. Bu kez net konuştu. Biz bunu daha öncelerde defalarca söyledik, iptal etmeyeceğiz dedik. Ancak bize sürekli soruyorlar, bunu iptal etmeyi düşünmüyoruz dedi. Özellikle liselerin birinci dönem telafi sınavlarını yapacaklarını ve bu sadece bu notlarla bir notla birinci dönem karnesi vereceklerini söyledi. İkinci dönemde de yine liselerin sınavlarını yapmayı düşünüyoruz dedi. Ha, gelişen şartlara göre bu sınavları tekrardan gözden geçirir miyiz? O ayrı mesele, geçirebiliriz ama şu andaki kararımız bu sınavları yapacağız dedi. Pazartesi günü valiliklerden açıklama geleceğini söyledi. S-, okulların açılmasını ve sınavların yapılmasını erteleyen iller pazartesi gününden itibaren, salıdan itibaren bu kararlarını açıklayacak dedi. Dolayısıyla zaten yüksek riskli yerlerde, pazartesi açıklanacak haritaya göre yüksek riskli illerde dolayısıyla zaten okulları açmayacağız, zaten sınavları erteleyeceğiz dedi. Dolayısıyla sınavlarla ilgili öğrencilerimizin bir kaygısı olmasın dedi. Bugün bunu canlı yayınımızda da işlemiştik hatırlarsanız. Yüksek riskli illerde şu kırmızı illerle turuncu illerin bazılarında okulların açılmasıyla ilgili bir erteleme kararı gelebileceğini, buna bağlı olarak da sınavların da bir süreliğine birkaç hafta ertelenebileceğini söylemiştik.
Bugün Ziya Selçuk canlı yayında bunu söyledi. Valiliklere yetki vereceğiz dedi. İsteyen valilikler okulların açılmasını ve bu sınavları birkaç hafta erteleyebilecek dedi. Evet, gelişmeler bu şekilde. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.